Merhaba arkadaşlar. Eşdeğer dirençle ilgili olarak 3. pekiştirme testinin çözümlerine başlıyoruz. Demiş ki özdeş dirençle kurulmuş devrede X, Y ve Z şu anda başlangıçta açık. Hangileri kapatmak devrenin eşdeğer direncinin azalmasına sebep olur? Şimdi arkadaşlar şuna dikkat ederseniz şu kısımlar zaten birbirine nasıl bağlı? Paralel bağlı. Tabii şu anda X açık olduğu için bu devre dışı, Z açık olduğu için şu anda bu direnç devrede, bu direnç de bunlara seri bağlı. Y'yi kapatmam ne işe yarayacak? Şu seri bağlı olan direnci devreden çıkaracak. Seri bağlı direnci devreden çıkarmakla eşdeğeri ne yapmış olacağız? Azaltmış olacağız. Dolayısıyla tek başına Y'yi kapatmak ne yapar? Eşdeğer direnci azaltmış olacaktır arkadaşlar. Y olur. Peki X'i kapatırsam ne olur? Devreye paralel bir direnç daha eklemiş olurum. Paralel direnç eklemek eşdeğeri o da azaltacaktır. Yani bu da olur. X'i tek başına kapatırsam da olur. Peki Z'yi tek başına kapatmam ne işe yarayacak? Şimdi şöyle düşün. Buranın direnci RR, bu kolun direnci toplamda 2R'ydi. Z'yi kapatırsam ne olacak? Burayı kısa devre yapmış olacağım. Dolayısıyla devredeki bir koldaki direnç değerini düşüreceğim. Dolayısıyla kolun bir tanesindeki direnç değerinin düşmesi eşdeğer direnci yine ne yapacaktır? Azaltacaktır. O zaman üçünü de kapatmak eşdeğer direnci azaltmış olacak. Eşdeğer direnci soruyor. Yalnız bunların dirençlerini ne yapacağız arkadaşlar? Akım gerilim grafiğinden bulacağız. Sonuçta Ohm yasasından V eşittir I çarpı R'den dersek mesela 16 voltluk pilde 4 amperlik akım geçtiği için X'in direnci kaçmış? 4'müş. Y'de 16 voltluk pilde 8 amperlik akım geçtiği için Y'nin direnci 2'ymiş. Z'de 8 voltluk potansiyelde 8 amperlik akım geçtiği için Z'nin direnci kaçmış? 1'miş. Yani bu adamın direnci 4, bu adamın direnci 2, bu adamın direnci 2, bunun direnci Z1, bu da 1. 4, 2 seri olduğu için üst kol ne oldu? 6. Alt kolda 2, 1 seri olduğu için 3 oldu. Bir de bunlara seri bağlı 1 var. 6 ile 3 paralel olduğu için arkadaşlar 18 bölü 9'dan eşdeğer direnci 2 eder. 1 de burada olduğu için devrenin toplam direnci kaç olacaktır? 3 olacaktır. Kalınlığı aynı olan bakır çubuk LL 3L. Şimdi arkadaşlar bir iletken direnci neye bağlı? Öz direnç katsayısı, boyu ve kesit alanı. Şimdi kesit alanları eşit, kalınlıkları aynı. Hepsi aynı maddeden, bakırdan yapılmış. Bunlar aynı. O zaman dirençler neyle orantılıdır? Boyla orantılıdır arkadaşlar. Dolayısıyla ben bunun direncine R dersem bunun direnci 2R olacaktır. Bunun direnci ise ne olacaktır? 3R olacaktır. Peki devrenin direnci kaç R'ymiş? 18 olmuş. Şimdi arkadaşlar R ile 2R burada nasıl bağlı? Birbirine paralel bağlı. O zaman eşdeğerleri çarpımları bölü toplamlarından ne olacaktır? 2 bölü 3R olacaktır. 2 bölü 3R ile şu yandaki 3R de seri bağlı olduğu için o zaman devrenin toplam direnci 9. 11 bölü 3R olacak. İşte 11 bölü 3R'ye ne demiş adam? 18 ohm demiş.
Pardon, eşdeğer direnç 18 ohm. Pardon arkadaşlar. Hepsi seri bağlı, soruyu okumadan ben direkt çözüme geçtiğim için orada sıkıntı oldu. Soru ne demiş? Soru demiş ki hepsi seri bağlandığında eşdeğer. O zaman seri bağlarsam ben R'yi, 2R'yi ve 3R'yi seri bağlarsam o zaman eşdeğer direncim ne olacak arkadaşlar? 6R olacak. 6R 18 ohmsa demek ki burada bizim R dediğimiz şeyin 3 ohm olduğunu. Yani bunun direncin 3, bunun direncin 6, bunun direncin 9 olduğunu söylüyor. 6 ile 3 paralel olduğu için 18 bölü 9'dan buranın eşdeğer direnci 2 çıkacak. 2 ile 9 seri olduğu için devrenin toplam direnci ne olacaktır? 11 olacaktır. X direnci Y direncinin eşdeğer direnci R eş olmuş. X direnci ucuna gerilim potansiyeli bağlı grafiği vermiş. Y direncinin değeri ve nasıl bağlandığını söylüyor. Şimdi akım potansiyelden arkadaşlar 12 voltluk pilde 2 amperlik akım çektiğine göre demek ki X'in direnci kaç arkadaşlar? 6 ohm'dur. Peki eşdeğer dirence bakarsak 20 voltluk potansiyelde 10 voltluk akım çektiğine göre eşdeğer direnç kaçtır? 2'dir. O zaman sen 6'lık bir dirençle nasıl bir direnci bağlarsan eşdeğeri 2 yapabilirsin. Bir kere seri bağlarsam direnç artmış olur. O zaman eşdeğeri 2'ye düşürme şansım yok. O zaman kesinlikle ne yapacağım ben? Y'yi paralel bağlayacağım buraya. Ve eşdeğerin ne olmasını istiyorum? 2 olmasını istiyorum. Dolayısıyla Y'nin direnci kaç olacaktır? 3 olacaktır ki 6, 3, 18 bölü 9'dan 2 çıksın. O zaman Y'miz 3 ohm'dur ve nasıl bağlıdır? Paralel bağlıdır. Özdeş dirençler kurulmuş. Devrelerin eşdeğerlerini kıyaslamamı istiyor. Şöyle düşünelim. 6, 6 demek en mantıklısıdır. Hani bu tip sorularda 6 her zaman seri de olsa paralel de olsa bu eşdeğeri bulmak kolay olur arkadaşlar. Hepsine 6 değerini verin. O zaman şekile bakarsam şekil 1'de ne var arkadaşlar? Yukarıda 6, 6, 12 var. Aşağıda 6 var. Paralel olduğu için ben bunları 12'de eşitlerim. Burayı 1 ile burayı 2 ile çarptığım için toplam 3 ile çarptığım için birinci devrenin eşdeğer direnci ne çıkacaktır? 4. 2'de 6, 6, 6 paralel olduğu için 6'yı 3'e bölersem ikinci devrenin eşdeğer direnci 2 olacak. Burada 6 ile 6 paralel olduğu için 3, 6 ile 3 de seri olduğu için o zaman bu devrenin eşdeğer direnci kaç olacak? 9. O zaman 3 büyük, 1 büyük, 2 şeklinde cevabımız Edirne olacaktır. Özdeş dirençlere kurmuş X, Y, Z anahtarı açık. Yalnız X kapatıldığında eşdeğer direnç. Şimdi sadece X'i kapatırsak arkadaşlar burası K ise burası K, burası K olduğu için bu adam kısa devre olacak. Şurası yine K oldu. Anahtar açık olduğu için gidemedim. Burası yine K oldu. Burası yine ne oldu? K oldu. Burası L, burası L, burası L. Dolayısıyla başlangıçta R1 dediğim şeyde ne var? K'dan L'ye giden 1, 2, 3 tane direncim var. Yani her birinin değerine 6 dediğimi düşünün yine. Her birinin direnci 6 olsun. 6, 6, 6 paralelse o zaman 6 bölü 3'ten 3 tane olduğu için devrenin eşdeğer direnci kaç çıkacaktır? 2 çıkacaktır. Bunu sildik tekrar.
Şimdi diyor ki yalnız Y anahtarı kapalı. Sadece Y'yi kapattım. Şimdi burası K. Burası K. Bitti, artık gidemiyorum. X açık olduğu için buradan harf geçmedi. Şuraya L dersek o zaman burası L olacak. Y kapalı olduğu için burası L olacak. Burası L olacak. Şurası L olacak. Şu kısımda L olacak. Burası da L olacak. Bu sefer bu ve bu kısa devre oldu arkadaşlar. Dolayısıyla K'dan L'ye, K'dan L'ye iki tane direncimiz var. Ve dirençlere 6'lık değer verdiğim için 6 bölü 2'den devrenin eşdeğer direnci kaç olacaktır bu sefer? 3 olacaktır. Tekrar şu kısımları bir daha sildim. Şimdi yalnızca Z anahtarını kapattık. X ve Y açık. Şimdi burası K ise burası K oldu. Burası K oldu arkadaşlar. Buraya L dersek burası L oldu. Burası L oldu. Z kapalı olduğu için burası L oldu. O Z kapalı olduğu için burası L oldu. Burası L oldu. Şu kısımda L oldu yine burada. Bu ve bu kısa devre. K'dan L'ye, K'dan L'ye. Yine iki tane direncimiz var. 6 6 olduğu için o zaman R3 dediğimiz değerde yine R2 ile aynı 3 olacaktır. Yani R2 ile R3 birbirine eşit olacak. Bunlar da R1'den büyük olacaktır. Cevabımız Edirne'dir. X, Y, Z dirençleri şekil 1'deki devre kuruluyor. X'in değeri Y'den, Y'nin değeri Z'den büyük olduğuna göre demiş arkadaşlar. Şekil 1'deki devrenin eşdeğer direnci Z'nin direncinden bile küçüktür. Şekil 1'de arkadaşlar ne? Hepsi birbirine paralel. Hepsi birbirine paralelse bu devrenin eşdeğeri en küçükten bile daha küçük olacak. En küçük Z olduğu için Z'den bile daha küçüktür. Doğrudur. Şekil 2 devrenin eşdeğeri Rx'in değerinden büyüktür. Şimdi şekil 2'de arkadaşlar ne olacaktır? Burada Z var. O zaman Z'nin ile şu X ile Y'nin ne yapacağız? Eşdeğerini bulacağız. Yalnız bu X'in eşdeğeri ne olacaktır? X'ten de Y'den de küçük bir değer çıkacak. Ama ne kadar küçük bir değer olduğu hakkında bilgim var mı? Yok. Ona bir de Z'yi ekliyorum. Z'nin değerini bilmediğim için o zaman bu X'in direnç değerinden daha büyüktür deme şansım var mı? Yok. Olabilir mi? Olabilir. Mesela deneyelim arkadaşlar. Eşdeğeri ne yapacağız? X'in değerinden daha büyük bulmamız gerekiyor. O zaman ben X'in değerine kaç dedim atıyorum? 6 dedim. Y'nin değerine kaç diyeyim? Daha küçük bir değer vereceğim. Mesela 3 dedim. Z'ye de kaç dedim? 2 dedim. O zaman 6 ile 3 kaç yaptı? 2 yaptı. 2, 2. Devrenin toplam direnci 4 oldu. O zaman X'ten daha büyük bir değer bulamadık. Peki şöyle bir değer yapsak. X'in değerini küçültsek ama buna olabilir demiş. Yani çok büyük bir rakam versek. Mesela bunun değeri arkadaşlar kaç olsun? 6 olsun. Şunun değeri kaç olsun? Bunun direnç değeri de veya 16 yapmayalım da tamam 6 olsun. Bunun direnç değerine de 5.9 yapayım. Z'nin direnç değerine de 5.8 yapayım. Şimdi 6 ile 5.9'un eşdeğer direnci kaçtır? Şimdi 6'ya 6 olsaydı 3 olurdu. Şimdi ise ne olacak? 3'ten bir tık daha küçük olacak. Yani 5.9. Yani ne yapacaksın? 6 ile 5.9'u çarpıp işte toplamları olan 11 bölü 9'a böleceğiz.
İşte bunun değeri ne olacak? Hani 6 olsaydı 3 olurdu. Şimdi bu 6'dan daha küçük olduğu için buranın eşdeğeri 3'ten daha küçüktür. Ama 6'ya 3 olsa 2 olur. Yani buranın eşdeğeri kesinlikle 2'den de daha büyük bir değerdir yani. Onu biliyorum. 2'den daha büyük değerle 5.8'i toplarsam 7.8 gibi bir değer olacak. Yani 6'dan büyük mü? Büyük. Yani olabiliyor mu? Olabiliyor. Şekilde de eşdeğeri Z'nin direncinin daha büyüktür. Şimdi arkadaşlar şekil 1 direkt paralel olduğu için paralel bağlının eşdeğeri her zaman en küçükten bile daha küçüktür. Dolayısıyla bunun Z'den büyük olma ihtimali yoktur. Cevabımız 1 ve 2 Denizli olacaktır. Kendi içinde aynı madde yapılmış içleri dolu kesitleri ve şekil 1 ve 2'de gösterilen KL çubuklar arasındaki eşdeğer direnç 25 ohm. MN arasındaki eşdeğer direnç 30. Şimdi MN arasındaki eşdeğer direnç 30 ise arkadaşlar şu kısmın direnci 15, bu kısmın direnci 15'tir diyebiliriz. Şimdi burada ise toplam direnç şuna R değeri dersem şu kısım da R'dir. Burası da R'dir. Burası da R'dir. Yani şekil 1'de K ile L arası nasıl bağlı arkadaşlar? Bir tane R direncimiz var. Sonra geliyor şurada kalınlık iki katına çıkıyor. Yani aslında ne oluyor? Şuraya ile şuraya paralel gibi düşünebilirsiniz. Sonra burada R ve R paralel oluyor. Sonra birleşerek bir R'den daha geçiyor. Yani buranın toplam direnci ne olur? R bölü 2 burası olduğu için 2,5 R olur. 2,5 R'nin değerini 25 ohm verdiğine göre demek ki R dediğimiz değer 10'dur. Yani 10, 10, 10, 10 olacak. Şekil 1 gibi olacak. Şekil 2'de de 15, 15 şeklinde olması lazım. Toplam direnci kaç olacak? MN arasındaki toplam direnç 30 olduğuna göre. O zaman şekil 1 bu olur ama MN arası bu olmaz. 10, 10 şeklinde olacak. Büyük ihtimalle arkadaşlar şıklar yanlış verilmiş. Çünkü MN uçlar arasındaki toplam direnci 30 ohm dediğine göre şunları 15, 15 diye düzeltelim. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Cevabımız burada Adana olacaktır. Evet arkadaşlar, 3. pekiştirme testini de bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.